Bir harita uygulaması yapmayı düşünüyorum. Bu harita uygulamasında konumlar olacak. Harita üzerinde gösterimi yapılacak. Burada konumlar var. Mesela burada araç bir, burada araç iki. Bunları ben statik olarak yerleştirdim. Kodunu da şimdi göstereceğim. Şimdi şu alt kısımda e, koordinatları bu şekilde olacak şekilde iki tane araç yerleştirdim. Yani araç dediğim aslında araba olarak düşünebiliriz ama aslında konum yerleştirdim oraya. Bu şekilde görünümünü sağladım. Bu kütüphanenin ismi Leaflet kütüphanesi. Ücretsiz. Bunu ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kurulumu da çok kolay. Şöyle tekrar kodu açayım. İşte bir tane JavaScript kütüphanesi bu. Bu şekilde JavaScript kısmını dahil ediyoruz. I D'si map olan bir div oluşturdum burada. Dedim ki e, bu map div'i artık bir harita olsun demiş oldum. Bu şekilde e, bir tane map oluşturup bu div'e atamış oldum. Sonra da bu map'i kullanarak üzerine e, işaret yerleştirdim. İşte marker. Marker bir e, oluşturduğu koordinatları bu olacak şekilde. Bunu da Google Maps'ten aldım. E, şu koordinatları. Add to map, yani oluşturduğum map'e bu koordinatları dahil et dedim. İşte bind pop-up araç bir olacak şekilde e, oraya dahil etti. E, bu şekilde bir kütüphane. Bakalım şimdi bu araç bir aslında nerede? Bakalım. Şöyle geliyor. Araç bir dediğim konum aslında burası. Araç iki de burası. Aslında araç iki başlangıçta başka bir noktadaydı. Onu da şöyle sayfayı yenileyelim. Sayfayı yeniledim. Araç iki aslında burada önce. beş saniye geçtikten sonra konumu tekrar değiştirdi. Buraya getirdi. Bunu nasıl yaptı onu göstereyim. Şimdi burada marker iki var. Marker ikiyi ilk önce burada belirledim. Şurada belirledim. Daha sonra işte marker iki koordinatları bu olsun dedim. İşte şu uzunca bir float değer bu. İşte e, latitude ve longitude şeklinde. Kısaca lat long diyebiliriz.
Şöyle işte set lat long şeklinde bir fonksiyon var. Artık dedim ki marker ikinin koordinatları e, bunlar değil, şu gösterdiklerim değil, e, şunlar olsun demiş oldum. Bunu da e, beş saniye timeout koyarak yaptığım için sayfa ilk açıldığında şuradaki koordinatlarla birlikte geliyor. beş saniye sonra da koordinatlar güncellenmiş oluyor. Şöyle tekrar gösterelim. Tekrar sayfayı yeniledim. İlk önce koordinatlar burada çıktı. beş saniye sonra da artık marker ikinin koordinatları değiştiği için buraya gelmiş oldu. Ee, şöyle bir uygulama yapmayı düşünüyorum. Bu e, koordinatlar anlık olarak değişecek şekilde. Yani aslında bir tane endpoint yapacağız. İşte araç iki şu anda nerede? İşte Postman'den bir istek göndererek bu aracın konumunu güncelleyeceğiz. Daha sonra soketle de anlık olarak bunun değişmesini sağlayacağız. Bu map'in özelliği ücretsiz. Ücretsiz olduğu için bunu kullandım. Direkt açık kaynak. İşte dokümantasyonu da var. Buradan inceleyebilirsiniz. Bayağı da detaylı bir dokümantasyonu var. Yani ücretli kısmı da yok. Yani olduğu gibi açık kaynak. Belki özelleştirip ücretli kısmı da vardır. Ama e, yapacağımız örnekte zaten konum takibi yapacağız. Canlı konum gibi mi? Evet, canlı konum gibi. Yani anlık olarak değiştiği anda, konumu değiştiği anda soketle yapacağız. O anda değişecek yani. Sayfayı yenileyince değil. Hani konumu değişti, sayfayı yenileyelim bir bakalım değil. E, konum değiştiği anda direkt haritada güncellenmiş olacak konumu. Burada mesela bu konum şu yoldan gitti diyelim. Araç bunu saniye saniye işte veya e, işte bir tane endpoint yapacağız. O endpoint'e konum değişikliği gönderdiğimiz zaman burada güncellenmiş olacak. Yani daha gelişmişi fikir gelirse şöyle yapalım, bu özellik ekleyelim diye anca öyle yapabilirim veya aklıma farklı özellik gelirse şu JavaScript kütüphanesini biraz incelerim. Başka özellik yakalarsam burada böyle herkesin kullanabileceği önemli olan onu da anlatmış olurum.
Mesela şunu yapalım. Ee, bu koordinatı nasıl buldum onu da açıklayıp e, canlı yayını kapatayım. Mesela burada bir tane konum belirleyelim. Burada ne var? Şurada Kuğulu Park var mesela. Kuğulu Park'a geldim. Şurada. Sağ tıkladım. Sağ tıkladığım anda burada koordinatlar çıkıyor. Bunu tıkladığım anda zaten kopyalamış oluyorum. Ee, gidip bunu koduma yerleştirmem yeterli. Şöyle kodu açtım. Ee, marker biri değiştirelim. Şöyle aldım. Yukarıda da şimdi şöyle bir özellik var. Bu harita ilk oluşturulduğunda hangi koordinat orta nokta olsun şeklinde. Orta noktayı da Kuğulu Park verelim. Şöyle sayfayı yeniledim. Bir dakika. E, Laravel projesini kapattığım için e, durmuş oldu. P H P artisan serve diyerek tekrar başlatayım. Şimdi tekrar başlattım. Tekrar bir kodu açtım. Şimdi bu on beşte zoom değeri. Bunu biraz küçültelim. Şöyle sekiz yapalım. Biraz daha uzak görünsün. Mesela bu şekilde göründü. on yapalım. Yani aslında küçüldükçe daha uzak göstermiş oluyor. Şimdi şöyle geldiğim zaman burası Kuğulu Park. Yani Kuğulu Park orta nokta oldu sayfa ilk açıldığında ve zoom değeri de on yapmış olduk şu anda. Şöyle bakınca on olmuş oldu.